Arkadaşlar merhaba.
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 Oradan geliyor ses. Şu anda e, sahur için bir şeyler hazırlıyor Harun orada.
Buradan. Aynen.
Az sonra bizlerle birlikte olacak. Ve biz de Clash Royale oynayacağız.
Kardeşim beş bin like gelmezse gelmiyorum.
Harun Reis'i duydunuz. beş bin like gelmezse yayınlara gelmiyormuş.
Ama bak bak.
Atmıyorlar ki kanka. Ben böyle söylüyorum da atmıyorlar.
Bak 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 he. Adamlar seni geçen nasıl şey yapmışlar?
He doğru, atmışlardı.
Baba gibi like adam adam.
<laughs>
Utandın mı?
Biraz utandım.
Utandın değil mi?
Çok utandım.
Yangın tüpünün oraya geçip utandı arkadaşlar.
<laughs> Şimdi de e, abone olmanızı isteyeceğim. Abone olun ve like atın.
Hadi bak.
Ama yap, yap, yaparlar mı? Yapmazlar.
Ben, ben, ben canı gönülden inanıyorum.
Yaparlar diyorsun yani ha?
Kesin yaparlar.
Tamam, adamsın o zaman.
Adamlar gitmiş altı bin like atmışlar, helal olsun.
Adamsınız kankalarım, hepiniz bireysel olarak tek tek adamsınız. Arkadaşlar bugün ee, zafer yolunda ilerleyeceğiz. Gördüğün gibi babalar gibi zafer yolunda ilerleyeceğiz. Bugün de tıraş oldum. Kabağı daha yeni yağladım.
<laughs>
<laughs> Tertemiz şu anda. Öyle böyle güzel değil. Bal dök yala. Ya he, yapma da sen bal dök yala yapma da e, şaplak atmak isteyenler de bir like atabilir.
Şaplatmak isteyenler like. <laughs>
Ya o her bir like bir şap ne neyse tamam.
Videoya on bin like gelirse öbür videoya kadar bir kere şaplatıp başlıyorum.
<laughs>
<laughs> Nasıl? Oğlum pirinci oldum çıktım lan.
Kesin gelir. <laughs> Vallahi billahi öyle olduk Harun. Bu işler bizi böyle hale getirmeye başlıyor yavaş yavaş. Aman Allah bizden uzak dursun da primcilik. Kankalar şu anda beş bin seksen yedideyiz ve start verdik. Ağızlarına vurabilir miyiz sence?
Vuracak vuracak.
Hadi.
Sendesi mendesi yok. Sendesi mendesi yok.
Şapkamı çıkartayım da gözünüzü almasın.
Hadi bakayım.
Şey gözü, yani ben şapkayı takıyordum aslında da gözünüzü almasın diye. Kabağı da yeni tıraş ettik. Gözünüze gözünüze vuruyor olabilir. Ellam. Ne oldu oğlum? Ne oldu? İki tane eleman izliyor ha. Hele hele hareketleri kes.
Yok etme challenge. Ama kötü. Bir an var oradan bir full hatası köpte kaldı. Önce onu gör. Önce onu gör. Önce. Önce onu görsene. Bak o daha yakında. Pardon, o daha yakında. Bu atakta savundum. Temizinden.
Balonu gör. Balonu gör.
At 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 at.
Balonu gör.
Kasırga ataydım keşke. Bir tane vurdum. Oğlum.
İkinciye vurmadı, vurmadı.
Aklım gitti ha.
Bak o alev topunu atması işte. Onun şu anda
Yemin ediyorum vurdu sandım ha.
paket olmasına sebep oldu.
Aklım gitti lan vurdu diye.
Ağlıyorlar. <laughs> Aile boyu ağlıyorlar kanka.
He.
<laughs>
Kötü geldi ya.
Ağlamayın. E, sıralı ağlıyorlar abi.
Senkron bir şekilde. Ver coşkuyu.
<laughs>
Aa, ee.
Oğlum maçı salmamı falan mı istiyorsun? Şimdi anlamadım ki ben ya. <laughs>
Ne yapacaksın lan ona? Kanka hiçbir şey atama.
Hocam hiç.
Abi sen ne yapıyorsun ki? Sen beşe mi gidiyorsun? üçe mi gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
Hocam ooo.
Kanki o çok vurur ha. Aynı yere atma, aynı yere atma, aynı yere atma.
Nereye kalkan lan?
Alev topu var. Ka- Rencinden çıktı. Vaa, işte bu. İşte bu. Ya alev topunu atamadı.
Ya.
Niye? Az önceki
Ne kadar kova attı.
Üf. Kimse biniciyi görmüyor şu an. Ha şimdi göründü.
Oo! Mis. Vururuz ki. Vur. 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 Kür. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Söyle bana ne oldu? Gel hocam şöyle bir. Lan vurmayın ona. Vurmayın ona. Tamam hocam. Teşekkürler.
Kanka o hiçbir işe yaramıyor.
Teşekkürler. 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 Hocam böyle. Oo, bu ne lan?
Sekersin kasır kardeş, bir sıkıntı yok yani. Buzur var bir de. Ya mis. Oh.
Vurma lan sen.
Aldın ha orayı. Aldı lan. Yapıştır.
Gel hocam böyle. O biraz vursun. Bir tane daha vur hocam.
Yeah my friend o.
Barzo time.
Dur dur dur.
<laughs>
Hadi lan.
Eleman çok sinirlendi kanka. Oğlum ben seni savunur muyum daha ya? Keko musun sen ya? Lan dur lan.
Sağdan bir şey gidiyor. Sağdan vuruyorlar.
Wow. Gel hocam.
Bir binici Kara Prens diyecektim ki. İşte bu.
<laughs> Dur size eşlik edelim bari. <laughs>
<laughs> Aa. Nasıl heyecanlandı? Nasıl sonra var ya eli şöyle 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 şöyle.
Halen burada. Halen burada bak.
Şöyle şöyle atamadı yani.
<laughs>
Ronaldo geldi abi.
Eyvah. Bu da hızlı Speedy Gonzales olmasın.
Ronaldo'ya hız lazım.
Oğlum bu nedir lan? Vurduk ki.
Maçın başına hiç bakmadım ha. Daha yeni yayından çıktım. <laughs>
Güzel güzel kanki.
O neymiş lan öyle? Challenge yapıyor herhalde ha. Bir sağdan bir de soldan.
Vurdum lan.
Oha. <coughs>
Hocam Pekka niye dümdüz gidiyorsun? Çok merak ettim ya. Bak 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 bak. Abi dümdüz gitti lan. Lan dümdüz gitti oğlum. Orada Tesla da var. Vurun bir tane daha. Bir tane daha vur. Ada! Vur bir tane daha. Bir tane daha vur. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Tamam. Kulede alır onu.
Aynen rahat alacağım.
Hocam hiç gerek yok. Gelin böyle kızlar.
Çocuğum niye sırayı bozuyorsun? Vuracak ha.
Vuracak ha. Abi nasıl yapabiliyor lan bunu? Zehri de attı ama kanki.
Aynen.
<clears throat> Lan zehirin yavaşlatma özelliği de yok ki. Ee, kasırga attım, buz büyücüsü attım, buz ruhu attım. Koçbaşının şeyleri gene geldi vurdu. Enteresan. İlginç olaylar. Teşekkürler hocam. Bir tane vursun. İki tane vurabilir mi?
Pek atacak, pek atacak.
Dur iki tane vurur. Bir tane daha vurur. Adam. Bir tane daha vurma belki ihtimali çok zordu.
Çok zor abi.
Kasırga atsam belki ama.
Şeyini ee, Pekka'yı çok yanlış koyması lazımdı onun için.
Gel hocam. Oh, mis.
Pekka nasıl eriyor?
Pekka erime challenge. Gel böyle hocam. Oğlum o vurur, onu öldürür lan. Dur hocam biraz vursun. Lan oğlum silahşörü niye kilitlenmedin ki ya?
Bir tane
<clears throat> Arkada silahşör var.
yığıyor ha. Aynen o çok kötü.
Sağ taraftan koçbaşıyla gelirse ben paket. İyi.
Üf, yığdı. Direkt büyücü alıyor bak. Güzel. Oha sekiz yüze indirmiş orayı. Sırf zehirle ha.
He, bir tane Pekka vurdu.
Vur lan bir tane kuleye. Ok zehir atıyor ama.
Lan oğlum ne zaman bu kadar iksir yetiştirebiliyorsun ya? dört yüz abi, dört yüz lan. Ha bir tane de koçbaşı vurmuştu. Vuramadı.
Zehir ok alıyor ya galiba.
Hmm. Allah'ım ya Rabbim ya. Adam var ya büyüyle aldı beni ya.
Aynen.
Gerçekten var ya büyüyle aldı beni ha. Ee, yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Tamam hadi devam edelim. Cristiano Ronaldo. <clears throat> Binici her gitmesini vurdu ama o Pekka'nın gelip bir tane öyle dümdüz tren gibi geldi ya.
Aynen o bütün işi bozdu ya.
O vuruşu işte işleri bitirdi. Yoksa ben e, avantajı bendeydi yani.
dokuz yüz kırk beş mi ne vuruyor?
O Pekka sattı orada. Tesla var, buz büyücüsü var. O gitti kuleye vurdu aga. X'e misin lan?
Havan X L birinci üçünden biri. Dev mi? Evet. Nasıl?
Best taktik.
beş level ha. Haydi be. Üf, bu desteği hiç sevmiyorum abi gerçekten. Aynı şey. Bait'in bir devli hali abi.
Bunu yakalayabiliriz. Kulesi var mı peki, hatırlıyor musun?
Yok abi bu şey Barbara var mı hatırlamıyorum ama Barbara yok zaten, hepsi ucu, ucuz kartlar ya. Ucuz deste yani. Destesi çok ucuz. Evet ucuz. Bunu atacak. Bir tane daha kart atacak. Dev çevirecek abi.
Tamam, biz o kuleyi aldık hocam.
<clears throat>
<clears throat> Tamam iyiyiz.
Üçlü minyonu var, okçuları var, çetesi var, hepsi üç iksir zaten. Bak aynı, aynı döngü ya. Gördün mü? Aynı döngü. Allah'tan şeyi çeviremedi ha, madenci. Güzel.
Uaa! Ulan çok hızlı eridi lan. Beklemiyordum bu kadar hızlı eriyeceğini ben. <laughs> Ulan erimesini istediğimizde erimez. Erimesini istemediğimizde erir. Cümleyi doğru söyledim.
Aynen.
İyi o zaman. <laughs> Gel kız. Gelin böyle.
Arkadaşım sen ne nedir yani?
Haydi Cumhuriyet.
Yakın lan, bir de uzak da değil ha.
Tamam, atağa kalkmamız lazım.
Adam şey yapmış.
Adam bin altı yüze kadar düşürdü.
Heveslen yani istekli bir şekilde kuleye gitti ya.
Tamam hocam. Bizim atağa kalkmamız için de bir bahane.
Aynen öyle. Ki onun onu direkt durduracak kartı yok ki onu oradan attı. Arkanın açılması senin için iyi. Devin arkasını dolduruyor bu keko. Şimdi minyon sen. Tersten şey yapabilir. Minyon sürüsü yapabilir. Dikkatli ol.
Tamam.
Ee, kasırga çarpmam var. Okey. Kasırga çarpmayla minyon sürüsünü durdurabilirsin. Tamam güzel. Bak sola banacak şimdi. Bekle abi. Bir büyücü, büyücüsü mükemmel. Bir çarpma. Sen vuruyorsun, sen vuruyorsun, ben seni yiyorum.
Reisim atıyorum da. Son pişmanlık fayda etmez, git ona söyle.
<laughs>
Nasıl çaresiz ya, yazık lan adama.
Kaç kupa olduk kankiki? Kankiki.
beş bin yüz galiba.
Yeni bir cümle buldum.
Ki ki ki. Aa ki ki ki.
Ee, bir mağlubiyet, iki galib şey, bir mağlubiyet, iki galibiyet var değil mi?
Yes my friend.
Tamam, biz bu seri o zaman iki, bir mağlubiyet, dört galibiyet yapabilir miyiz? Bundan sonra bir tane daha atayım. Bravo çöpçü. Lan şu kartı sevmiyorum ya.
Çete aga ya.
Tiksem, tiksinmeye başladım bu karttan ha. Bir zamanlar şövalyeden bu şekilde tiksinmeye başlamıştım. Yani e, bir kartı her zaman gördüğün zaman, gördüğünde gerçekten soğuyorsun o karttan. Oynayasın da gelmiyor yani.
Dün bana bir arkadaş demiş ki abi işte güncel desteler çeker misiniz demiş. Güncel deste yok ki. Hep aynı desteler. Artık değişen bir şey yok oyunda. Yeni son gelen son üç kartın, tamam mı?
Bak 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 bak.
Hiçbiri sıralamada doğru düzgün kullanılmıyor.
<laughs>
Ne kullanılıyor aga sıralamada şu an? Cellat kullanılıyor. Kasırga kullanılıyor. Bu. Yeni gelen kartlardan.
Aynı deste mi la bu?
Ne en efsane olan büyücü. Büyülü okçu.
<clears throat> He.
Ne serseriler kartı. Yok aga, adamlar yeni meta getirmiyor ki. Kartlara dengeleme getirmiyorlar. Kartların özelliklerini arttırmıyorlar. İş olsun diye kart getirmiş gibiler. Hani ben o yüzden yeni bir deste yok. Yani görüyorsun binici destesi. Ben binici destesi. Dev destesi. Aynı desteler. Desteği değiştiremiyorsun. Ha fantaziye kaçarsan buralarda kaçamazsın. Öyle bir şansın yok. Hani ya ya da yok yani. Yapamazsın burada. Şu an metanın tek değişen göze görülen şey şu barbarlar. Bütün destelerde, ucuz destelerde bile, bait destelerde bile alıyorlar bunu artık barbarları. Biniciyi durdurması için mi artık ağır bir şey için mi bilmiyorum ama bunu alıyorlar ya sürekli. Çok fazla görüyorum barbar.
Lan oğlum bak, ayrı cumhuriyet kurmuşu bir tane. <laughs> Oğlum sabahtan beri aynı ikidir aynı şey yapıyorsun bak ha. Ee, barbarı var.
Hmm. Alev topun yok.
Ee, alev topu var.
Sende var mı?
Ha, onda var.
Aa senin diyorum ben.
Barbarı var ama şöyle bir şey var.
Hı.
Nasıl geçeceğim? Geçerim.
Büyücüsü de varmış. Alev topu bait. İyi, en, en, neyse en sonundakiler çarpmaya gider de en azından. Aga şaka mısın? Ciddi misin? Barbar'ın da dönmez herhalde ya.
O alev topu atmam. Ama dönecek ya.
Geç döndü bak, şu an başka iksiri yok. Bir tane daha vur. Koç.
Vurma. Vurma.
Lan vursaydım var ya.
<clears throat> İyi hocam.
Helal lan. Oy! Yalnız vurabileceği en muazzam şekilde vurmadım ya.
Vurmayın lan, rahat bırakın oğlum onu, vursama bir tane. Bir tane vursana.
Aa, oğlum lan. Ya hocam şunu atıp durma ya.
Yapıştır biniciyi. Bizde. Bir tane daha. Lan oğlum niye vurmuyorsun adamı, sinir etme.
kırk saniye var kanka, giderim ben her türlü oraya ya. Geliyor, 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 geliyor.
Adam ölecek, çok güzel.
Baba geliyor, baba geliyor, baba geliyor. Güm güm güm. Çok mu gaza geldim lan?
Ama zor maçtı gerçekten.
<laughs>
Zor maçtı.
Yapar mıyız bu sezon beş bin beş yüz? Zafer yolunda beş bin beş yüz yapar mıyız bilmiyorum ama deneyeceğiz kankalar.